Canım oğlum. Kesin çok korkmuştur şimdi. Kim bilir ne yapıyor? Ne hissediyor? Keşke yanında olsaydım. Sarılıp güven verebilseydim oğlum.
Güzelim.
Oğlumuz ne yapıyor, iyi mi?
Gayet iyi. Hatta sana oyuncağını gönderdi. Eğer buna sarılıp uyursan hemen iyileşecekmişsin. Öyle dedi.
Canım oğlum. Ay canı yollamış bir de bana. Tıpkı oğlumuz gibi kokuyor.
Yemeğine dokunmamışsın.
Hiç iştahım yok.
İyileşip oğlumuza kavuşman için yemen şart. Bak oğlumuz seni bekliyor. Sana ihtiyacı var.
Tamam yerim.
Çorbayla başlayalım. Gel bakalım. Çorbayla başlayalım. Bir kaşık oğlumuz için. Bir kaşık benim için. Bir de kendin için iç. Ağzını silelim.
Miran yemeğini yemiş midir? Aç kalmasın.
Sen merak etme. Babaannemle Berfin ilgileniyor.
Of. Çok korkmuştur Baran. Şu an onun yanında olmadığım için çok üzülüyorum ben.
Sen hiç üzülme. Bizim oğlumuz çok güçlü bir çocuk. Tıpkı annesi gibi. Sen onun sığınağısın. Her zorlukta senin gücünü yanında hissediyor. Merak etme.
Sahi mi?
Sahi senin iyi olduğunu hissettiğinde daha güçlü, daha cesur oluyor. Senin sevgin ona güç veriyor, umut veriyor. Tıpkı bana olduğu gibi.
O zaman ben de güçlü olmaya devam edeceğim. Hem senin için hem de oğlumuz için.
İşte benim karım. Aferin sana. Hadi bakalım. Çorbaya devam. Kaçamazsın. İç bakalım.
Kimse bilmez ki canını yaktı mı geçtin yollar. Senin de yüzünde iz bırakmış yıllar. Hüsrandır sonu hep sensiz geçmiş anlar. Olur da gidersen belki bir gün yaz, gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi, ben yağmuru bekleyen toprak gibi. Sen üstüme düşmüş çiğ tanesi, ben kurak bir çölde buldum seni. Sen Güneşe vurulmuş bir ay gibi ben, yağmuru bekleyen toprak gibi sen, üstüme düşmüş çiğ tanesi ben, kurak bir çölde buldum seni.